Merhabalar. Bugün 9 Eylül 2020 piyasalara yönelik kısa bir değerlendirme yapacağız. Bugün genel olarak piyasalarda veri açısından sakin bir gün geçireceğiz. Daha çok piyasalar ECB'nin yarınki para politikası toplantısına odaklanmış durumda. Yurt dışına genel olarak baktığımızda geçen haftadan bu yana küresel piyasalardaki risk iştahının düşmesi borsalarda satış ağırlıklı bir seyrin yaşanmasında etkili oluyor diyebiliriz. Özellikle burada Covid-19'a bağlı vaka sayısının kontrol edilemiyor olması risk iştahını da dolaylı olarak bozuyor. Bununla birlikte özellikle AstraZeneca'nın aşı çalışmalarına yönelik çalışmalarını askıya aldığı haberleri de dün piyasalardaki dengeleri biraz daha bozdu. Yine aynı şekilde dün baktığımızda petrol fiyatları uzun zamandan beri ilk defa 40 dolar seviyesinin altına indiğini görüyoruz. Burada da Aramco'nun fiyatlarda geçen hafta bir miktar düşüş yaşamıştı. Fiyatları düşürmüştü. Bununla birlikte kış aylarına yaklaşırken de petrole olan talebin düşecek olması burada piyasalardaki satış ağırlıklı seyri biraz daha arttırmış görünüyor. Şu an için Brent petrolde tekrar 40 doların üzerindeki hareketler 43 doların doğru çıkması durumunda fiyatların normale döndüğünü söyleyebiliriz. Ama aksi halde 40 doların altında biraz daha piyasalarda negatif bir etki yaratacaktır. Bununla birlikte dolara baktığımızda ise küresel piyasalardaki risk iştahının düşüyor olması pariteyi de şu an için aşağı yönlü 1.18'in altına çekmiş durumda. Dolar olan talebin şu anda bugünlerde artıyor olması paritedeki bu satış ağırlıklı seyri şu anda açıklıyor. Bununla birlikte Avrupa tarafında Brexit ile ilgili haberler dünden beri yoğun bir şekilde gelmeye başladı. Buradaki görüşmeler de aynı şekilde başlamış olması sterlin dolar paritesini şu an için aşağı yönlü çekmeye devam ediyor. Yurt içine baktığımızda ise Covid-19'a bağlı olarak vaka sayılarının artıyor olması ve yurt dışına paralel bir şekilde gidiyor olması ne yazık ki piyasalardaki tedirginliği yine arttırmış durumda ve Hükümet tarafından, yetkililer tarafından bununla ilgili lokal de olsa bir takım önlemlerin alınmaya başlandığını görüyoruz. Dün Berat Albayrak'ın bir açıklaması vardı piyasalarla ilgili, ekonomiyle ilgili. Olumlu açıklamalar geldi. Ekonominin 2021 yılında mevcut koşullarda daha iyi olabileceğini söyledi. Yine ikinci yarıda V şeklinde bir toparlanma beklediklerini söylemesi piyasalar açısından olumlu haberler. Fakat dolar TL'ye baktığımızda bu gelişme, bu haberlerin paralelinde buradaki iyimserliğin halen daha oluşmadığını görüyoruz. Dolar TL tarafında şu anda 7.49 fiyat seviyelerine doğru bir hareketin devam ettiğini ve 7.50 seviyesi kırılması durumunda burada bir miktar daha yükseliş devam edebilir ama şu an için 7.50 biraz daha kısa vadede psikolojik bir direnç seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Borsa İstanbul tarafında ise dünkü hafif yukarı yönlü eğilimin ardından bugün piyasalar biraz daha sakin, hafif yukarı yönlü bir seyirle güne başladı. Fakat burada 1100 seviyesi bizim için kritik bir direnç. Bu seviye kırılması durumunda piyasada iyimser bir algının oluşma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyoruz. O yüzden burası kırılmadığı sürece de hisse bazı hareketlerin biraz daha ön plana çıkma ihtimalinin yüksek olduğunu söyleyebiliriz.